Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Sakarya Karasu'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda otomotiv sektöründe faaliyetlerini sürdüren Ahmet Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Siz de hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ahmet Bey kimdir?
Ahmet Bey, Ahmet Yaman ben. 4 çocuk babasıyım. Burada Yaman Dizel işletmesinin sahibiyim, işletme sahibiyim. Burada elemanlarımızla beraber otomotiv sektöründe hizmet vermeye çalışıyoruz. Mekanik bakım, onarım, tamirat, tadilat, bütün araçlarımızı burada dizel ağırlıklı olmak üzere, dizel araç olmak üzere yani gelen müşterilerimize mümkün olduğu kadar kaliteli, uygun olmak şartıyla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki ne zamandır bu sektördesiniz Ahmet Bey?
23 yıldır bu sektördeyiz. 1999 yılında işletmemizi kurduk. 1999 yılından beri bu işletmeyi yürütmekteyiz.
Köklü bir firmasınız zaten.
Eyvallah izniyle.
Burada belli oluyor, namınızı yaymışsınız.
Evet.
Peki tam olarak, evet kısaca bahsettiniz ama biz biraz daha detaylı bilgi almak isteriz sizlerden. Tam olarak vermiş olduğumuz hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz nelerdir?
Vermiş olduğumuz hizmetler şimdi burada biz ticari ve hafif ticari olmak üzere araçları şimdi burada yolda kalan oluyor. Arızalı olanlar oluyor. Tabii ki buraya gelemeyenler oluyor. Yolda yol hizmetlerimiz var. Arıza olduğu zaman buraya geliyorlar. Biz motor arızası motor arızası, mekanikse mekanik, elektronikse elektronik, elimizden geldiği kadar müşterinin arabasını, aracını güzel tamir edip buradan memnuniyetle yollamaya çalışıyoruz.
Yani genel olarak dizel araçlara bakıyoruz ve her şeyini burada sağlayabiliyoruz zaten.
Dizel.
Tüm bakım onarımları burada veriyoruz.
Kesinlikle.
Peki sizler burada işlerinizi yürütürken nelere dikkat ediyorsunuz?
Burada nelere dikkat ediyoruz? İlk önce müşterinin kafasında soru işareti bırakmamaya çalışıyoruz. Çünkü bir insanın aracı öyle bir şey ki yani çok önemli şey olarak can taşıyor.
Can taşıyor sonuç olarak.
Önce güvenliğine, frendi, işte ne bileyim direksiyon aksamıydı, bütün her tarafına, yani sonuçta çoluk çocuğuyla bu adam arabasına binecek, 1000 kilometre yol gidecek. Bize güvenmesi gerekiyor. Önce müşterinin kafasında biz zaten o güveni sağlamamız gerekiyor. O yüzden zaten kaliteli elemanlarımızla beraber, kalifiyeli elemanlarımızla beraber bu işleri yürütmeye çalışıyoruz, hizmet vermeye çalışıyoruz 23 yıldır.
23 yıldır ayakta kalmanızın en büyük sebebi zaten bu karşı tarafa verdiğiniz güvendir eminim ki. Peki sizler burada illa parça değişimlerine gidiyorsunuzdur. Yağ değişimleri vesaire bu tip şeyler gerçekleşiyor bu alanda ama ürünlerimiz kaliteli mi, kullandığımız ürünler?
Kesinlikle biz şimdi <clears throat> yedek parça satıyoruz burada. Yalnız yedek parça satarken montajını biz kendimiz yaptığımız için, montajını satmadım yani satıyoruz ama montajını kendimiz yaptığımız için zaten Böyle çençti, şuydu buydu malzeme kullanamıyoruz. Biz kaliteli malzeme kullanmak zorundayız. Çünkü biz şimdi bir parçacı parçayı satsın mesela ne oluyor? Diyor ki usta takamamıştır, şöyle olamamıştır, böyle olamamıştır. Ben müşterilerimden yani isteğim usta satsın parçayı. Usta montaj etsin ki kimseye bahane bulamasın. Yani bu sefer diyorlar ki mesela parçacı işte kalitesiz malzeme sattı, ben ne yapayım? Biz de öyle bir bahanemiz bizim yok. Biz sattık diyoruz, biz taktık diyoruz. Eğer ki bir mağduriyet yaşandıysa onu biz mağduriyetini kuruşuna kadar ödüyoruz, bedelini de ödüyoruz.
Direkt burada muhatap bulabiliyorlar o yüzden karşılarında. İlk elden sizler varsınız burada. O yüzden de ürünlerimizi ve el işçiliğimiz çok önemli. Gerçekten siz de bu kaliteyi sağlamışsınız, burada korumuşsunuz. Peki kaç kişiyle burada hizmet veriyoruz?
Burada 3 tane ustamız, 2 tane kalfamız, 3 tane de çırağımız. Bu 5 tanesi öğrenci burada, 3 tanesi burada sürekli eleman ustamız burada çalışıyor. Bir de ben olmak üzere 8 kişiyiz toplamında. Bir de bizim bir şubemiz daha var. 2 şubeyiz biz burada. 2 şubeyle hizmet veriyoruz Yaman Dizel olarak. Amacımız İnşallah amacımız hizmet vermek.
Hayırlara vesile olsun orası da. Ne güzel, hem kendinize hem de burada birçok insana istihdam sağlamışsınız. Hem de burada öğretmensiniz aslında. Çıraklarınız var, öğrencileriniz var, onları eğitmişsiniz. Topluma kazandırıyorsunuz. Manevi bir boyutu da var bu işin. Tabii ne mutlu sizlere tekrardan. Peki burada siz misal veriyorum bir araç bakım için geldi buraya. Ortalama bir bakım süresi ne kadarı buluyor?
Ortalama şimdi bakım süresi rakam olarak şimdi zaten şu anda bir oturmuş bir rakam yok. Rakam veremeyeceğim zaten şu anda. Biz şimdi aracın cinsine göre, modeline göre rakam veriyoruz. Aracın buraya görmemiz lazım. Ortalama bizim bakım süresi burada 1 saatle 1,5 saat arasında. Yani bu yağ değişim, filtre değişimi, şusu busu genel bir periyodik bakım burada 1 saat 1,5 saat aralığında biz müşteriye teslim edebiliyoruz.
Malum insanların eli kolu artık araçları, o yüzden bu soruyu yönelttim sizlere. Bence hızlı bir şekilde aracı geri teslimini sağlıyorsunuz. Peki Ahmet Bey, bakım sürecindeki yağ değişimleri nasıl gerçekleşiyor? Ürünler yine aynı şekilde kaliteli mi devam ediyor?
Tabii ki bu kaliteye şimdi yağ değişiminde kaliteye çok önem vermek gerekiyor. Şimdi ismi olmayan, piyasada şeyi olmayan yağlar, bir de şöyle bir ben halkımızı, araç sahiplerini şöyle bir yönlendirmek istiyorum. Yani yönlendirmek derken
Naçizane tavsiye diyelim.
tavsiye diyelim. Şimdi bazı sektörlerde, bazı satış yerlerinde böyle kış ayları geldiği zaman antifriz olayı var. Çok şimdi mesela biz piyasayla onlarla rekabet edememe şansımız yok. Çünkü bizimki kalitelidir. Piyasada sürekli isimlerini duydukları, bütün belgeleri, izin belgeleri olan malzemelerdir bizim kullandıklarımız. Şimdi örnek veriyorum. 100 TL iken bizdeki Üçte bir fiyatına aynı antifrizi bazı firmalarda satıyorlar. Bunlar zaten halkımız tarafından biliniyor. Yalnız bunun bilmiyorlar ki antifrizin ham maddesi glikozdur. Ama oradaki yapılanlar asitten yapılır. Aracına koyduğu zaman, antifrizi aracına koyduğu zaman hemen arıza yapmıyor. 3 ay, 5 ay, 7 ay, 8 ay, 1 yıl sonra bu sefer arabasının su aksamının, yani soğutma sisteminin her tarafı deliniyor. Yani ama geriye dönüp bunda kimse bir analiz edilemediği için o bilinemiyor. Hala vatandaşımız kandırılıyor. Yani vatandaşımız antifriz aldım zannediyor, asit alıyor maalesef.
Ama arıza çıkıyor.
Asitli çıkıyor. Bu sefer soğutma sistemine hep zarar veriyor. Ben müşterilerimize, araç sahiplerimize bunlara dikkat etmelerini öneriyorum. Tabii.
Ahmet Bey, tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri çok güzel bilgilendirdiniz. Bu değerli bilgileriniz için ayrıyetten çok teşekkürler diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.